Yeni bir videodan hepinize selamlar. Aşağıdaki butonlardan 2 saniyenizi ayırıp abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhabalar. Buyurun, bizimle görüşmek istemişsiniz.
İlk öncelikle tabii ki, tabii ki. İlk öncelikle çikolatanızı göremedik. Her zaman ikram ediyordunuz ama
Yani Sayın Ferrero o işin uzmanı.
galiba
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
şöyle ki efendim, evet.
Bizim Amerikan hükümetiyle bir görüşmemiz var.
Siz değil efendim. Siz Amerika, Lozan, Washington'a geçin, onlarla özel olarak görüşün.
Tabii buyurun başkanım.
Bu arada size de bir teklifimiz vardı.
Neymiş o?
Size Girit'i mutlak dostluğumuz karşılığında vereceğiz.
Teşekkürler, güzel olur.
Bir eski Dışişleri Bakanımızın size yaptığı saygısızlık için sizden çok özür dileriz.
Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkürler.
Buyurun, toprağınızı da verdik.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Şunu bine çıkaralım.
Ne güzel yaptım da.
Efendim, şöyle ki biz Almanların gidişatı ve saygısızlıklarıyla ilgili sizle iletişim kurmak istedik.
Tabii buyurun.
Kendileri bizi dolandırdılar. Yani hem de az buz değil. Biz Polonya'nın Greater Russia topraklarını bize bağlanacaktı. Kendileri inkar edip kaçtılar. Gerçekten
Kaçabiliyorlar mı öyle?
evet efendim, biliyor musunuz? Yani kapıdan çıktı gitti. Arkasına bile bakmadı. O yüzden biz de açıkçası Almanlara yapılacak herhangi bir operasyonda kesinlikle katılmak istiyoruz.
Yani bizim onlara değil de onların bize bir harekat düzenleyeceğini düşünüyoruz.
Efendim tam zamanı şu an. Kendileri Paris'le falan uğraşırken biz gayet güzel bir şekilde saldırabiliriz. Bizim askerlerimiz her daim emrinize hazır. Depoda da yeterli ekipmanımız bulunuyor.
Sayın Roosevelt, ne diyorsunuz efendim bu konu hakkında? Sizin görüşünüzü almak isterim açıkçası.
Uygundur efendim. Ama puan yetmez. Yani 40 yılında hem Amerika'nın hem Sovyet'in aynı ülkeye girmesi
Değil mi? <clears throat> Yani biz
Biz
caiz.
hiç giremeyiz bile yani.
Avustur yani efendim biz Avustur Macarlara saldırırız.
Siz ikiniz girseniz bile.
Siz de Almanlara.
Aynı faction'da efendim, aynı hesap.
Biz saldıralım o zaman, siz gelirsiniz ya da ortak bir yol mu bekleyelim?
Yani bence sizin için <clears throat> pardon, sizin için zaten savaş vakti gibi gözüküyor ki şu anda güzel militarileşmişsiniz. Bence Fransızlar bu kadar dayanıyorken en azından girin.
Efendim ben ekonomik uzmanım da. Yani siz kaç yılında gelebilirsiniz?
41 galiba.
Sanırsam 42 miydi?
Öyle bir şey.
Ki
41, 42, 41, 41 ikinci yarısı.
İko PP'ye harcama, Etiyopya'yı koruyalım.
Anlıyorum peki. Açıkçası Amerikanlar gelmese de siz biz halledebilirdik bence.
Efendim biz NATO'yu biz kurabilir miyiz acaba Sayın Roosevelt? Fokusuma gitmem gerekiyor da. Eksi 10 Consumer Good alacağım çünkü.
Tabii daha sonra.
Hemen bir ittifa bozsanız.
Efendim ben ekonomistim. Geleyim ülkenize. Bir iki ay kalayım. Ayarlarım, anlıyorum ekonomi işlerinden biraz.
Güzel olurdu ama işte biz de anlıyoruz. Biz de anladığımız için zaten eksi 10 Consumer Good alacağız. Kabul edin efendim.
Anlıyorum. Peki efendim o zaman galiba sizin gelmenize biraz var.
İşte gelebilsek gelirdik cidden.
O zaman iyi günler. Belki siz fikrinizi değiştirip Amerikan olmadan bizle savaşmak istersiniz.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın. Ama işte şu an vargol attıkça PP'miz azalıyor. Şu Etiyopya'nın kesin kor olması lazım bizde.
Havalimanları gelse uçaklarımı indirmeye devam edeceğim.
Etiyopya'yı korladıktan sonra bence yapabiliriz onları da.
7 fabrika boşta, hadi onu kullan.
Alman bir Fransız alamadı. Evet, garip. Fransa'yı savunuyor. Ya da Alman kötü. <laughs> Kutlu Alman'ı ya. Şu Equality for All alsam mı lan? Harbi ben bunu niye almadım bu zamana kadar? <laughs> Ben Etiyopya'yı korlayacaktım. <laughs> Bir korlayamadık anasını sattım toprağını ya. Aha, PP geliyormuş zaten Focus'tan, tamam. Abi şu eksi 10 Consumer Good gelsin de yemin ederim rahatlayacağım ya. Size de bu arada galiba buff sağlıyorum. 10 gün sonra bir kontrol eder misiniz?
Güzel olur.
Event gelecek çünkü karşınıza. O Event'ta bana ne yazdığını söylerseniz sevinirim.
Tam söyle.
İberya niye bu savaşı almıyorlar? İberya giremiyor mu kural gereğinde? Paris Paket'a giriyor. USA ile ilişki geliştir. En son ilişki geliştiriyordum ama hadi bakalım. Abi 82'ye düşmüş yine aynen vargol attığımız için sürekli. Garanti atsam işler mi? PP harcamak istemiyorum ama. İyi, ben manpower falan da düzelttim. Şu 72 Division'da garnizon atarız. Tamam işte. <clears throat> Biraz silah basabilirim ya. Silah az geldi bir tık.
Bak şu an Palermo'dan Moskova'yı bombalayabiliyorum.
Çok güzel. Ben Yugoslavya'ya da yerleşelim diyorum. Eğer bu savaş hala bize sıçramazsa. 41.5'u bulursa kesinlikle Yugoslavya'ya yerleşelim. Çünkü hem senin uçağın var hem benim uçağım var. Petrolümüz de var. Kullanalım.
Sen garnizon yapabilirsen zaten
Ha, Türkiye'ye saldıralım diyor İlkcan. Evet, bence de. Çok fazla sivili var. Ne diyorsun?
olur.
Buraya da bir iki havalimanı diken.
Ben İngiliz'e tak diye vargol alabiliyorum bu arada.
O da olur. Şu an nasıl isterseniz öyle yapabiliriz.
Sana da kalmış biraz.
Ben her şeye hazırım şu an.
Türkiye'ye saldıralım mı? Chat. İko sen ne diyorsun? Sunucuda yapıyoruz. Venzo sunucusunda.
Saldır saldır.
O zaman hazırlanalım hep beraber. Donanmanı falan çek, çıkartma atalım. İko sen de Girit'ten çıkartma hazırla istiyorsan.
Ben dönmeyeyim Türkiye'ye. Amerika'da büyüyorum iyice.
Orayı bence sal biraz ya. Türkiye'yi bir alalım, ondan sonra Amerika'ya odaklanalım.
Şuradaki tungstene baksana.
Ben şeyleri getiriyorum.
Bakayım.
Marinlerimi getiriyorum ben.
Şura pardon.
<clears throat> Ne kadara giriyoruz ki oraya? Tam çıkartma atmayacakmışız zaten ya. Orayı düz line ata verirsin.
Şuraya giriyorum.
Marinlerim çıktı şimdi.
Oradan oraya çıkartma mı atacaksın? Bence onu sal, Türkiye'ye girelim. Ama vargol atamayacağız ki Türkiye'ye. Amerika'nın atması lazım.
Bu eğer burayı almazsak İberya'ya çift taraflı sıkıştıramayız.
<laughs> Amerika kaç güne giriyor vargolle Türkiye'ye?
Saldırırsak.
Dur, expansion alayım biraz. Aa, 75 güne düştü.
Tamam, siz atın o zaman.
Atayım mı? Atıyorum.
Atın atın, demandimizi de atalım. İngilizler bizi çağırıyor. Başkentime buyurun derim. O SS'i kim atıp atıp duruyor?
Ben buraları al buraları.
Ha tamam. Vermez oraya ama.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim. Efendim ileride planlarınız neler olacak acaba?
<clears throat> Öncelikle sizden birkaç toprak talebimiz var.
Neresiydi?
Efendim British Guyana, şu Karayip Adaları, bir de Tunus'taki toprağınız.
Yani Tunus verilir lakin Guinea'yı vermem.
Niçin?
Alüminyum yüzünden.
O zaman Karayip Adaları'nı da alalım biz.
Karayip Adaları neresi? Ona göre veririz.
Guyana'nın üstündeki topraklar.
Oradan çok adam yok ama. Yarısı Raj'da orada.
Raj da nerede? O zaman Raj teslim etsin.
Raj'ın adası var iki tane. Ben teslim edeyim, söyleyeyim ona.
Şu adayı görüyor musunuz?
Hangisi? Evet görüyorum.
İyi, karşılığında agresyon yapabilir miyiz acaba?
Onu kesinlikle düşürmemiz lazım herhangi bir savaşa girersek. Buyurun.
Ha, orada bizim sınır var orada.
Yani topraklar karşılığında.
Non-aggression. Bu arada efendim Tunus'taki belli fabrikaları dönme şansınız var mı acaba?
O zaman Mısır'ı satın alalım sizden. Madem non-aggression istiyorsunuz.
Efendim özür dilerim.
Mısır'a fabrika bas.
Amerika ile bir görüşmem lazım da bana vargol atmış.
Evet.
Efendim dalmayın odaya. Sonra görüşürsünüz veya başka odada görüşün. Amerikalılar başka odaya geçip demandini alsın o zaman.
Tabii. Tamam, buyurun Washington.
Bu Mısır'ı satın alabilir miyiz acaba sizden?
Fabrika bastım efendim, birazcık pahalı olur sizin için.
Efendim ileriyi düşünün biraz. Siz çok fabrikaya peşinde koşuyorsunuz. Açıkçası bu ilişki durumumuzu etkileyecek.
Yani efendim şöyle söyleyeyim.
Haberiniz olsun.
Anakaram 37 yılında doldu. Full Afrika'yı fabrikaladım. Papıtlarıma yani Raj'da New Zelanda'ya da sorabilirsiniz.
Efendim benim gördüğüm kadarıyla 10 slot fabrika basmışsınız Mısır'a.
Yani
Yapmayın.
yani <laughs> anakara doluydu efendim. Ama size orayı 15 15 sivile verebilirim.
Tamam da 10 slot basmışsınız. 25 basmamışsınız yani. Ne var içinde? Military mi var?
Evet, military.
Military varsa 15 vermeyeyim, 12 vereyim.
Sayın ona hemen.
Yani military bana önemli.
Ya ileriyi düşünün. İleriyi düşünün. Çünkü Türklere saldıracağız birazdan. Sayın Roosevelt'le beraber.
Hı, anladım. Peki efendim, yani şu an diyebileceğim bir şey yok zaten bu konu hakkında. Ama yani şu an benim planım daha çok ana karamızda oturmak.
Tamam, anakaranızda oturacaksanız dediğim gibi Akdeniz'deki en azından üstünlüğü bize teslim edin. Türklere saldıralım. Çünkü Alman tehlikesi size de sıçrayacak ileride.
Yani Almanlarla anlaştım ben. Çok sıçrayacağını sanmıyorum.
Bize öyle demediler ama hadi bakalım. Ya dediğim gibi o zaman 13 sivil verelim. Anlaşalım orta yolda. Çünkü Türklere bir sınırımız da olmasını istiyoruz Mısır tarafından.
Yani
İki sivil için de ölmezsiniz herhalde.
ha, Filistin'le Jordan'da daha iyiyse efendim 15 olursa iyi. Onların da içi dolu. İki sivil var orada Filistin Jordan'da.
Tamam, 15 fabrika verelim efendim. Ama eğer yani içinden o kadar fabrika çıkmazsa açıkçası bunu bir ilişki bozma durumu olarak algılarız ve ileriye yansır, haberiniz olsun.
Tamamdır. Bir top evet. Yani çıkmama şansı var efendim ama 10 sivile de verebilirim şu anda.
Yani efendim içinde fabrika varsa sayın lütfen. Fabrika yoksa 15 sivil verdirtmeyin bize buraya.
Evet. Yani fabrika var da sizin canınız sağ olsun efendim. Diyebileceğim bir şey yok. Yani non-aggression atarsak sorunum yok benim için.
Bir de size 15 sivil gönderebiliyor muyuz? O var. Off map'ten alabildiğiniz sivil.
Yok, lisanslı efendim.
Aynen. Yani 12 sivili veriyor musunuz?
Yani non-agresyon karşılığında satarız. Lakin
Öbür türlü satmaz mısınız?
öbür türlü yani düşünmüyorum. Ona göre bir arkamızı size yaslayıp bir savaşa girmeyi planlıyorum çünkü.
Efendim Mısır'ı 15-12 fabrikaya teslim edin yoksa savaşa girmek durumunda kalacağız. Bunu bir demand olarak kabul edebilirsiniz.
Yani bu konuda
Bakın iyi yolla satıyorsanız satın. Boşuna savaşa girmek durumunda kalmak istemiyoruz.
Yani çok uzattık çünkü bu meseleyi.
Yani tamamdır. O zaman 12 fabrikayı verin, bağlayalım Mısır'ı size.
Kabul edin lisansı.
Bir saniye.
Ne?
Ne? What?
Şimdi beraber birleşip Sovyet'e girecekler.
Aa evet. Abi Visegrad'a gitmiş. Ben bunu görmemiştim. Ne ara aldılar lan tak diye?
Romanya
Ha evet, Romanya efekti cidden. Çok büyük bir line var. Neyse biraz izleyelim ya. <laughs>
mantıklı ama biz çok izledik ya. Ben savaşmak istiyorum.
Ben de savaşmak istiyorum da.
Biz çok ya nereye girersek dengeleri alt üst ediyoruz.
Evet. Sayın Roosevelt.
Bağlıyorum ben.
Buyurun.
Bir Commonwealth'imin ordusunu çekmesini söyle.
Irak.
Çekiliyorum oradan.
O daha erken geliyor.
<clears throat> Tabii ki. Şu Irak'a bir müdahale eder misiniz lütfen? Toprak alıyormuş.
Buraya çağırayım efendim isterseniz.
Çağırın.
Körfez Savaşı.
<laughs> Güzel olmaz mı?
Tabii.
Lan hiç support araştırmamışım ha. Ben bu supportları hep unutuyorum Yuko. Efendim?
Oldu? Kim geldi? Ne diyeyim?
Şimdi siz burada exploit yapmıyor musunuz?
Nerede?
Irak'a ittifağı aldınız. Türkiye'ye garanti attınız. Ne oldu şimdi böyle? Bu da bir exploit değil midir? Sayın Kural Beyefendisi.
Türkiye? Türkiye'ye ben garanti atmadım ki. Attığımdan da haberim yok.
Garantiniz var.
Çek dersen çekeyim. Ben Türkiye'den haberim bile yok.
Yani o zaman çekerseniz seviniriz. Çünkü Türkiye'ye gireceğiz. Irak kaşınıp kaşınıp duruyor. Eğer yani global bir savaşa dönüşmesini istemiyorsanız da şu Irak'ı kickleyin. Salak salak yani sürekli baş kaldırıp duruyor herkes zaten.
Ben zaten şeyi anlamadım. Hani Türkiye bana justify atmış yani.
Efendim şuna bir savaş açalım artık.
Türkiye sana mı? Sağ olun.
Şuna bir savaş açalım.
Şu toprağı alabilir misin?
Geliyor geliyor. Bir gün.
Hangi toprağa?
Ben, o ne? Bir gün. Aa, bir dakika. Sen ha, tamam ben hava üstünlüğünü vereyim. Bombalayalım mı Anadolu'yu?
Yani sana kalmış. Bence bombala.
Sen biraz acı çektim o zaman.
Şeyde neler dönüyor ya? Bu ne entrikası böyle? Şu Alman, Fransız, İngiltere üçlüsünde. Çok garip abi. İlkcan bir şey işaretleyip durma. Onları sen isteseydin ya.
Şimdi ben anlamadım biz kimle savaşacağız, ne yapacağız? Ona göre bir
Ben de anlamadım ki.
şey falan.
Bize şu an düşman olan yok sanırsam.
Ya ona göre çünkü benim çıkarmaları falan hazırlamam lazım.
Merhabalar efendim.
Mevzu bir dünyaydı ben diyor. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba Sayın Ferrero.
Sesiniz çok az geliyor.
Çok mu az geliyor? Şimdi nasıl?
Evet, şimdi iyi, şimdi iyi.
Şimdi. Ferrero Bey nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
İyiyiz.
Tamamdır. Efendim hani Faction'da bir yer açılır mı?
Ferrero. Şimdi Faction'da bir yer açılır. Neden açılmasın? Ama komünistsiniz.
Demokrat mı döneyim?
Yani.
Bir anda dönerim bak. Hiç beklemediğin anda.
Dönerseniz eğer sadece sizden 3 tane toprak isterim.
Dönerim.
Onun gerisinde Faction'ıma katılırsınız.
Ha.
O 3 toprakta Tyrol olur.
Şu toprak nereye?
Bir de Kroatya ve Slovenya.
Tyrol.
Kroatya ve Slovenya. Avusturya Macar'dan aldığımız toprak.
O.
Selamünaleyküm. Sayın İtalyan hükümeti, beni kukla alır mısınız?
Kroçya'daki fabrikaları
Yok efendim, kukla almayı düşünmüyoruz.
Ben dayanamıyorum biliyor musun?
Kroçya'daki fabrikaları dönerseniz bir anda gelirim.
Fabrikaları döneriz. Fabrikayı istiyorsanız biz Yugoslavya'nın tüm topraklarını almaya hazırız. Hani manpower'ınız yetiyorsa, slotunuz yetiyorsa biz fabrika veririz bu topraklar için.
Ha.
Ama şu Irak'a kesinlikle savaş açalım ya.
Yok ben satmıyorum. Olur. Ama benim gücüm neye yeter ki?
Amerikalılar duydu değil mi bizi?
Irak'a mı?
Evet efendim yani.
Aa, Amerika buradayım.
Bilerek önümüzü falan kesiyor toprak almayalım diye. Bu kesin oldu yani. Bir Körfez Savaşı lazım size.
Efendim isterseniz Lübnan'ı bize verin, direkt size verelim. Çünkü bizim puanımız orada az da.
Ben de alabiliyorum herhalde. Aynen.
Ha, alabiliyorsanız tamam. Tamamdır efendim. İyi günler.
İyi günler. Buyurun Sayın August.
İngilizler. Agust değil efendim. Şey geldi başıma.
İsminiz August kalmıştı o yüzden Sayın Wilhelm buyurun. İngilizleri ben gönderdim, yolladım.
Efendim biz Non-Aggression Pact istiyorduk.
Buyurun. Ama şöyle bir şeyi rica edeceğim. Madem non-aggression pact istiyorsunuz, İspanya'dan 3 toprak talep edeceğim.
Hı.
Efendim şöyle
Fransa'dan mı?
Hayalim olan topraklar var.
Fransa mı?
İngiliz Channel'dan bize bir toprak verebilir misiniz? Sayın Gustav Faction'ımıza giremiyor musunuz?
İngiliz.
O zaman Britanya ne dersiniz? Çünkü olası bir düşmanınızı yok edeceğiz burada Sayın Wilhelm.
Ya şimdi Britanya ve onun altında kalan üçlü üçlü.
Al balım.
Aha çok güzel.
Ki
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Üç toprağı vermeyeyim, oraları korladım ya.
ya orayı niye verdin? O kadar vermeyin.
Buraları verin.
<laughs> Ben İspanya'dan istiyordum.
Tamam, İspanya da verir. İspanya verir misin bana?
Rhone, Auvergne ve
İspanya değil Liberya.
Nereler efendim?
Languedoc. 3 toprak efendim.
Nereler tam olarak?
Rhone, Auvergne ve Languedoc. 3 toprak sınırımdaki.
Verelim efendim.
Genellikle İtalya'ya verilen bölgeler. Aynen bu. Tamamdır. Başka da bir isteğimiz yok.
İtalya şey İspanya şey sayın efendim. Aa onları da. Yok yok, ben size bağlayacaktım toprak.
Tamamdır. Non-aggression atın efendim hemen.
Tamam. Faction lideriniz kim efendim?
Benim attım şöyle size.
Tamam. Kabul etti.
Ne oldu, bir güldü birisi, o kimdi o?
Vallahi efendim hani şu anda
Aradan birisi güldü. Kimdi o? Kaçırdım o.
Ben bir burun çektim biraz ama
Sovyetler Birliği miydi o? Kimdi o?
efendim Sovyetler Birliği'nin gülecek bir hali kalmayacak. Siz rahat olun.
Sayın bir ama efendim artık savaş hazırlıklarını yapmak düşer bize. İsterseniz
Ha.
Tabii ki, tabii ki.
geçelim.
Gülen arkadaşa
Tamam.
Efendim ben bir şey daha soracağım.
saygılar.
Ben bir şey daha soracağım.
Cevap da veremedi.
Karpaccia efendim Karpaccia ne yapacaksınız?
Karpaçya'ya mı? Ona da müdahale edeceğiz. Merak etmeyin siz.
Tamam efendim biz sizden
O bizim korumamız altında şu anda. Saldırmazsanız seviniriz.
neden?
efendim o da bize saldırmasın o zaman.
Saldırmaz, saldırmaz. Ben korumaya aldım kendisini.
O da tamam o zaman efendim teşekkür ederim. İyi günler.
Sovyetler Birliği merak etmesin. Bu kutlu çakal, vallahi çakal ya.
Benim demokratım niye azalıyor ya?
Bak Romanya.
Bak bak bak.
Sivilleri aldın, kaçma.
Hayır hayır. %50 demokratım ama olamıyorum. Ve demokratım azalıyor. Şey almama rağmen. Adam almama rağmen. Allah Allah. Ben neyden komünizm artı? Aa tamam. Anladım.
Lan şerefsiz İko'ya bak, donanmayı buraya koymuş.
Niye olduğunu anladım.
Ne akıllı adam ya.
Yani İngiliz anakarasının her yerini tutuyor.
Tutsun efendim, bir şey olmaz.
Burada Amerika'nın buradaki inşaatları bitmiş, daha fazla bir fighter koyabilir varsa.
English Channel'a sen donanmayı çektin mi? Çektiysen biz de çekelim.
Hayır, donanmayı çıkarmayacağız.
Ha, tamam.
Tankları benim İngiliz anakarasında kullanmam gerekti. İngiliz anakarasında hava nasıl şu an?
Tamam, biz burayı hallederiz ya. İko burayı dağcı alabilirsin istiyorsan. Dağcı vardı 12 tane.
Abi bırak bırak bırak. Bir şey kontrolü bana bırak.
İngiliz anakarasında şey nasıl?
Tamam.
Aha yakaladım senin donanmayı.
Donanmayı fight'a çıkardığın zaman söyleyeyim, bizimkini de eklesin.
Gördüm donanmasını, yakaladım. Yakalayamadım. Kaçtı. Strike Force'da bekletiyorum İngiliz şu an donanması. Hah girdi donanma fight. Ne oldu? Bir şey olmadı.
Biz niye donanmayı getiremiyoruz?
Kapalı abi. İngiliz Channel kapalı bizim.
Ha. Cezayir'i aldık mı?
Şu İngiliz Channel'da sıkıntı yok mu? Günde 30 uçağa düşüyor İngiliz'in. Kaç uçağı var?
Askerler ta Afrika'yı dolaşıyor. Lanet olsun ya.
İngiltere tüm uçağını çekmiş. Havayı alamayacağını anladı galiba.
Evet, ben de diyorum ki o yüzden Bomber'la sen direkt şak yani.
Vuruyorum vuruyorum. Şimdi çıkarmayı ne zaman başlatalım? Ha,
Yani ben
şöyle.
dediğim gibi şu an dolaşıyor. Görebilirsiniz division'ları şeyin orada. Buralarda bir yerdeydi en son.
Çıkarmayı başlatıyorum ben.
Tamam, siz başlatın, ben de dağcı çekerim çıkarsanız. 40 bit dağcım var.
Aa, dur.
İngiliz tankı var mı? Hayır.
Çıkarma geliyor bize. Dover'e çıktık. Tankları götürüyorum. Aa, nereden çıktı lan oraya? Force nereden geldi?
O zaman tüm uçakları şu an anakaraya verelim. Tüm müttefikler.
Her yere verin aynen. Her yere, uçağa verin. Üstüne hayır, İngiliz Channel'a verin. İtalya sen İngiliz Channel'a ver. Çünkü oradan konvoy vuracak. Konvoy vurmaması lazım.
Tamam, 2K ile aldım yine üstünlüğü ben.
İngilizler bir tek Northern England'da herhalde şey.
Şimdi yukarıdan da çıktık.
Tamam, marinlerin arkasına dağcı çekiyorum ben de.
Tanklar gelsin.
Oo, donanmada ağır mahvetmişsiniz. Tüm destroyer'ları gitmiş. Tüm kruvazörleri de gitmiş.
Yukarıdan çıktık. Ben aşağı değil yukarıdan yapacağım. Yukarı piyade getirebilir mi birisi?
Nerede bizim donanma?
Yukarı neresi?
Birisi yukarı piyade getirmesi lazım. Şimdi Liverpool'a bakarsanız. Havalimanlarını alın önce. Çünkü havalimanlarını alırsak uçak kaldıramayacak.
Şu transport pinleri Afrika'dan alıyorum.
15 Division'lık paket var orada. <laughs> Neyse. Ben orayı öldürmek istiyorum efendim.
Güzel.
Bir şey, bu düşündüğümden birazcık daha kolay oldu bu arada, bunu söylemem lazım.
Hem Amerikalılar oradaki 5 Division'ı aşağı indirebilir Gustav topuyla birlikte.
Evet, çok kolay oldu.
İnşallah başka yerleri korulamamıştır diyeceğim. Yok, anakarası düşünce düşer büyük ihtimalle.
Mısır bizde zaten.
Yani Mısır'ımız var. Şurada iki tane Spencer'e şeyi almamız lazım. Şuraya Plymouth almamız lazım.
Ben bu arada anakarasından toprak istemiyorum.
Bir de şu
İskoçya'yı falan İsveç'e verirsiniz. Gerisini siz alırsınız.
Gomis gol kaçırmış.
Düştü.
Ah be.
Bir danlayabilirsek. Herkese iş dağıtacağım.
Maça bakıyordum.
Sayın Gustav, siz de anlayabilir misiniz? Romanya danla.
Eşit.
Şu Morocco'yu unutmazsak güzel olur ya. Bizim için.
Efendim, biz böldük ama kusura bakmayın anlaşmanın ortasında.
Buyurun.
Biz bu İngilizlerle en başından beri şey yapmak, ittifak kurmak istemiyorduk zaten. Biz okyanusta tek adada yaşasak zaten.
Efendim size herhangi bir saldırı yapılmayacak.
Siz kimdiniz? Ben onu anlayamadım.
Fransa.
Raj'ı bana verebilir misiniz?
Tabii hemen.
Sovyet en son uçakta çok güçlü falan diyordu. <laughs>
Ya sen,
Neydi? 1'e 10 trade atıyordum. Bence West Roma'yı kurup bitirecek misin?
Bence Almanlara dönmeli.
Alo.
Ben North Amerika'ya takıldım artık.
Şimdi benim West Rome değil de açıkçası.
Ne?
Roma.
Direkt Roma <laughs> hedefim var.
Roma. Roma direkt en büyük.
Tamam, zaten bizi ilgilendiren kısım Roma'da. West Roma.
Öyle mi oluyormuş? Kim ya?
Hı hı.
Evet, çünkü yani geri kalan topraklar bende değil.
Ha, Amerika'ymış. Tüm Fransa ve İspanya anakarasını diye ben diyorum.
<laughs> Efendim yani birazcık verdi verdi gibi ama.
Ama keşke savaşsaydınız ya. Bir savaşsaydık. Japon da bize girseydi oradan.
Ya neyi savaş yani ben sadece şey demek istiyorum.
Efendim sırf
Hı.
Benim seninle White Peace atmamın en büyük kaynağı ne biliyor musun?
Neymiş o?
Benim konvoyum yok. Ve bana Irak'tan petrol geliyor. İran şu anda 400 petrolü var. Ben şu an petrolde artıya çıkıyorum.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Benim kaç tane uçağım, benim ne kadar uçağım var?
Karpaçya.
İngiliz lazım.
Verdim verdim.
İngiliz de lazım abi.
Karpaçya.
Avusturya ve Macaristan.
İngiliz İngiliz.
<laughs> Her şeyi verdi.
İngiliz'in yarısı
Cebeli Tarık'ta.
<laughs> Hayır hayır, İngiliz lazım değil bu şeyde, Formable'da.
lazım.
Bakın.
Allah Allah.
Allah Allah.
West Roma oldu. Şimdi Roma'yı kur.
Bin fabrika oldu.
Roman oldu oldu.
Helal.
Düz Roma'yız şu an.
Bir de şey olsa var ya. Neydi?
İtalya 27 fabrika alırız.
İngiliz anakarasını
Geri dönebilir misin?
Evet, bir de benim anakaram olsaydı daha fazla şey olurdu.
Kim diyor, kim diyor, bir dakika.
Bir daha düzeltiyorum. 54 fabrika yok. 27, 17 daha 30, 40, 44 fabrika alıyoruz. 54 lan.
Harbi 45 fabrikaya Karpaçayla.
Fazla fazla şey yapma onu. Konuşma.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atıp yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.